Tuz da biraz da şey. Şimdi bunlar kuyruk yağı.
Mübadelenin 100. yılı dolayısıyla Balkan ve Rumeli lezzetlerini tanıtmak, gelecek nesillere aktarmak için bir proje yaptık. Projemizde yaklaşık 60 civarında yemek yer alacak. Bunlar salata, çorba, ana yemek ve tatlılar. Amacımız Balkan ve Rumeli lezzetlerini Sinop'ta, ülkemizde hatta dünyaya tanıtmak olacaktır. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Bugün de bu bağlamda yaklaşık 6-7 çeşit yemeğimizi dernek üyesi arkadaşlarımızla beraber yaptık. Şimdi sunumunu gördüğünüz gibi lezzetleri tadıyoruz. Ayrıca proje kapanış toplantımızda da bu yemekleri tekrar hazırlayarak halkımıza sunacağız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Evet.
Dediler ki hatta onu da İFA'daki bir bayan söyledi. Projemiz Mübadelenin 100. yılı olması nedeniyle Mübadelenin 100. yılında Kültür ve Göreneklerimiz projesi. Bunun yemek ayağını şu anda biz gerçekleştiriyoruz. Derneğimiz üyesi bayanlarla birlikte her hafta burada unutulmamasını istediğimiz yemekleri yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Tatlarına bakıyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız öğrenmiş oluyorlar. Yemeklerin unutulmamasını sağlıyoruz. Balkan sosu olan ajvar yaptık. Kuru etli bulgur pilavı pişirdik. Bugün menümüzde var. Patlıcan aşı, pırasa pidesi, köyce, Soğan pidesi yaptık.
Değil mi?
Bugünkü yemeklerimiz de bunlar.
Şimdi arkadaşlar burası aşağı yukarı 4-5 senedir kullanıyoruz.
Şimdi birlikte
Yani gayet güzel bir tarihi mekan. Yani asırlık bir bina. Burası sizin. Yani ben bir dernek başkanıyım. Bugün varım, yarın yokum ama üyelerimiz, üyelerimizin çocukları gelecek nesillere aktarmak, tanıtmak. Buraya gelin, günler yapın, çay kahve günleri. Burası sizin. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Yani şey olarak değerlendirelim burasını. Dayanışmanın, kaynaşmanın en güzel yeri burası.
Birlik, beraberlik olsun.
Adresi. Yani birlik olsun, beraberlik olsun ve her türlü konuda biri olalım, beraber olalım, beraber bu kültürü yaşatalım diyorum.
Teşekkür ederiz.